Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayız. Ben şu kulaklığın tekini çıkartayım. Şimdi tek başıma olduğum için sizin sesinizde, ya size giden sesi duymak için kulaklık taktım, kusura bakmayın. Bugün ne yapacağız? İki tane müthiş video çekeceğiz. Ve bu videoları çekerken sizinle bir vlog çekeceğiz aynı zamanda. Şöyle arkamı göstereyim. Batıkent'teyiz. Ablam <laughs> arabasını ödünç verdiği için buradayız. Şöyle içeride bilgisayarımız, mont var soğuk olursa diye, kamera ekipmanları vesaire. Bir de bir termos çayım var. Şimdi yavaş yavaş ben bunları arabadan indireceğim. Sonrasında beraber videoların önce planlamasını yapacağız. Sonra videoları çekmeye geçeceğiz. Ama bunlardan hemen önce sizden tabii ki de bir ricam var. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu video hakkındaki düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum canlarım. Ben şimdi arabayı boşaltıyorum. Şurada bir bank var. Şu banka gideceğiz beraber. Evet, ben arabayı boşaltıp geliyorum. Geldik. Şöyle göstereyim. İndirdim eşyalarımı. Şimdi her videoda olduğu gibi bu videoda da biraz önce ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Çekim yaptığım ekipmanlardan. Şöyle ki Fujifilm X-T200 görüntümü üzerindeki boya BYVM190 sesimi alıyor. Üzerinde bir de Dead Cat var. Fakat arkada çok ciddi bir tır yoğunluğu olduğu için, şurada tır, araba, otobüs geçtiği için birazcık sesi filtreledim. Sesi filtrelediğim için sesim size muhtemelen az geliyor. Onun için biraz bağırmaya çalışıyorum ama zaten diğer videolarda bu mikrofonu kullanmayacağım. Belki arada da yine BY-M1'e geçerim. Yanında BY-M1 de var. Yani durum böyle. Şimdi ben şuraya bir kurulayım. Bu arada evden birazcık atıştırmalık bir şeyler falan getirdim. Çay var işte. Öyle. Biraz videoların metinlerini yazacağız. Sonra videoların çekimine geçeceğiz. Ben şimdi sizi şöyle bir oturtturacağım. Gidelim. Böyle doğal bir ortam olsun istedim. Hop, şöyle bir karşınıza geçeyim ben. Ben de kadrajımı göreyim. Gayet güzel. Bu arada tripod olarak da o incelediğimiz Seli tripodu kullanıyorum. Şimdi bugün hangi videoları çekeceğiz? Hemen bakıyorum. Sesim size çok az geliyor olabilir. Birazdan bir dinleyeceğim bilgisayara takıp ona göre videoyu baştan alabilirim. Bugün çekeceğimiz videolar 21 Ekim ve 23 Ekim'in videoları. Siz bu videoyu muhtemelen ya 8 Kasım'da ya 15 Kasım'da izleyeceksiniz. Yani izliyorsunuz şu an. Yani böyle bilgisayarımı falan kurayım ben. Bir de bir durum var ilgilenmem gereken. Onunla biraz ilgileneyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Bir de sesi dinleyeyim bilgisayarı kurmuşken. Öyle yani.
Evet. Şöyle. Ya sesim şu an size az geliyor. Ama onu montajda yükseltir miyim, yükseltebilir miyim bilmiyorum. Bir bakayım şöyle. Ya bayağı az geliyor gibi geliyor ama arkada kamyon sesleri gelmesin diye böyle yapmak zorundayım. Hop, çantamızı açtığımızda bir adet tişört çıkıyor. Bu bir sonraki videonun tişörtü olacak, arabada giyeceğim. Ben böyle uzun yol taşıyacağım zaman bilgisayarımı güzelce paketliyorum. Ki çantası küçük olduğu için, çantası büyük olduğu için bilgisayardan çok fazla hasar almasın. Bilgisayarımızı şöyle çıkartalım. Hop, şu çantayı şöyle atabiliriz. Birazdan şu kulaklık kablosunu çıkartacağım. Merak etmeyin. Hatta direkt BYM1'e de geçebiliriz mikrofon konusunda. Bu arada masaya oturmadan önce de masayı bir güzel dezenfektanla sildim. Onun için çok rahat hareket ediyorum. Bu videoyu nasıl çektiğimize dair bir video çekeyim böyle ufak. Ortam bu şekilde. Şimdi işte ben burada videoların metinlerini yazacağım. Bir kulaklığı çıkartayım ya. O zaman da emin olamıyorum sesimin gelip gelmediğinden, göremiyorum ya size. Neyse takayım. Belki mikrofonun sesini biraz daha açabilirim ya. Bir mikrofonun sesini dinleyip geliyorum ben. Bir şey yapayım. Aktarayım bilgisayara. Evet. Geri döndüm, sesi dinledim. Baktım çok böyle kısık değil ama kısık. Ben onu montajda biraz yükseltirim. İşte siz de kulaklıkla falan dinleyeceksiniz artık. BM1'e geçeriz birazdan. Şöyle MacBook Air'ım yanımda, çay dolduracağım şimdi kendime. Seli'yi de şöyle kuralım. Aynen bu şekilde diğer videolarımızı da çekeceğiz. Şöyle Fuji'yi biraz yükseltelim. Evet, gayet de sağlam oldu gibi duruyor. Ama siz biraz yamuksunuz. Şöyle düzelteyim size. Evet. Laptopum burada. Ve ben birazcık video metni yazmaya başlayayım. Şu kulaklıktan bir kurtulalım. Kulaklıkla başlayıp da kulaklıksız devam edince de biraz tuhaf oluyor ama o kamera oradan düşmez diye umuyorum ya. Yani çok böyle güven vermedi açıkçası bana. Şöyle birazcık daha yatırayım. Şöyle birazcık daha kaldırayım. Şöyle ayarlayayım. Ağırlık merkezi arkada şu an. Önde şu an. Önde mi arkada? Ağırlık merkezi ortada aslında ya. Tam ortalı gibi ağırlık merkezi. Evet. Çayımızı da dolduralım. O da tamam. Şuraya da kendimize biraz atıştırmalık bir şeyler açalım. Detketi arılar sevdi bak. Arı geziyor Detketin üzerinde.
Biraz işte bisküvit falan getirdim evden. Stoklardan. Evet, birinci videomuzun metni hazır gibi gibi. Yani zaten yazdığım metin vardı. Tekrar bir üzerinden geçmek istedim. Yine bilgisayar açık olacak önümde o videoyu da çekerken. Mikrofonu değiştireceğiz, maskeyi çıkartacağız falan böyle. O videoya da geçeceğiz. Güzel oldu böyle ya, piknik havasında. Eğlenceli oldu yani, çayım da var mis gibi. Evet. İlk çekeceğimiz video üniversite öğrencileri için banka veya kredi kartı tavsiyeleri. Şimdi o videoda izlemediyseniz karta bıraktım. Çünkü siz o videoyu izlediğinizde oho, izledikten çok, çok sonra bu videoya yayınlanacağı için, yani bu videoyla o video arasında bir ay olacağı için izlemediyseniz tavsiye ederim. İzleyin, güzel video olmuştur kesin. Birazdan çekip geleceğim hemen. Deyip hemen size çekim ortamını da göstermek için harekete geçmeden önce hop şuradan çantamızı alıyorum. Bu arada bu termos, yani çay içtiğim termos, öyle çok pahalı bir termos değil. Hatta hiç pahalı bir termos değil. 25 liraya falan A101'den almıştım ben zamanında, kaç yıl önce. Abi hala çok performanslı çalışıyor yani. Uzun süreler sıcak tuttuğunu söyleyebilirim. Onu da belki bir gün testini yaparız sizlerle. Hemen şöyle boya BY M1 bu sanırım. Takılacak. Onun ayarlarını yapacağız şimdi. Sizlerle beraber. Sizlerle beraber yapamayacağız. Ben videoyu kapatıyorum. Bunu bağlayıp geliyorum. Şu an sesimi boya BY M1 kaydediyor. Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle üniversite öğrencileri için banka veya kredi kartı tavsiyelerinde bulunacağız. Evet, vloga devam ediyoruz. Demin kameranın şarjı biraz azalmıştı. Onun için önce biraz şarj ettim. Kulaklıktan bir kurtulalım. Artık boya BY M1 ile kaydediyoruz sesimizi. Yani sesimizi alıyoruz. Çayımızı da dolduralım. Tişörtümü değiştirdim arabada. Banka tavsiyeleri videomuz çektik. Ardından hem biraz kamera şarjı oldu, hem biz üstümüzü değiştirdik vesaire derken şimdi RX1 videosuna hazırlık yapacağız. Şöyle bilgisayarımı açayım ben. Tabii bilgisayarı şöyle alsam benim için daha rahat olacak.
Evet. Bir de yön değiştirdik. Arka tarafını değiştirdik. Çünkü o taraf güneş alıyor da güneş alıyor. Güneş bu tarafa doğru bakmaya başladı. Yattı yani bizim video çektiğimiz tarafa, ters ışıkta kalmıştık. Bir önceki videoda. Bir önceki videoda ters ışıkta kaldığımız için ne yaptık biz de? Yönümüzü değiştirdik. Artık ters ışıkta değiliz çok fazla. Aslında şu tarafa geçsem daha iyi olacak fakat arka tarafta insanlar var. Oradan şey almayalım diye, başka insanları görüntümüzü almayalım diye bu tarafa geçtik. Yine bilgisayarı internete bağladım. Dediğim gibi tişörtü değiştirdim işte. Diğer videoya hazırlık olsun diye. Şimdi Mondial RX1 videosuna ufak bir hazırlık yapacağız. Onun hazırlığı zaten hemen hemen tamam. Sadece RX1'in sitesine gireceğim. Güncel verileri alabileyim diye. Bir de ikinci el fiyatlarına bakalım. Evet, sitede RX1'i bulamıyorum şu an. Niye Mondial'in sitesinde RX1 çıkmıyor? Çok güneşe kaldım şu an. Güneş karşıdan beni kör ediyor. Evet, RX1'in şu an Mondial'in sitesinde bilgileri yok. Onu fark ettik. Ne yapalım? Başka sitelerden özelliklerine bakmaya çalışalım. Çünkü teknik veriler aklımda yok. Evet, yani az çok bulduk. Şimdi oh, elim yandı. Evet. Çayımız da hazır. Şimdi ben sizi tekrar bir kapatayım. Bir RX1'in videosunu çekelim. Sonra tekrar buluşalım, birazcık daha konuşalım ve videoyu kapatalım. Bu videoda işte size biraz böyle nasıl video çektiğim hakkında falan bilgi vermek istedim. İşte karşımda dediğim gibi XT200 var. Altında Selin'in tripodu var. Masaya koydum tripodu. Çok rahat bir şekilde videolarımı çekebiliyorum. Bu arada yakın zamanda XT200'ün uzun kullanım testi incelemesi gelecek. Uzun kullanım incelemesi gelecek. Oradan da size ufak bir spoiler vereyim. Güncelleme geldi. Çok güzel özellikler getirdiler. Yani zaten muhtemelen siz o videoyu izlemiş olabilirsiniz ben bu videoyu çekerken ama ben yine de söylemek istedim. Deyip videoya başlayalım ve sizi durdurup diğer videoya başlıyorum. Ne haber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Görüyorsunuz iki videodur dışarıda çekiyoruz. Batıkent'te bir yerlerdeyiz. Burasının neresi olduğu, burada neler yaptığımızı da önümüzdeki ay bir çekim günü vlogundan görebileceksiniz. Evet, RX1 videosunu da çektik şimdi. Ben çayımı içmeye devam ediyorum. Birazdan burayı biraz toplayıp sizinle ufak da bir yürüyüş yapalım diyorum. Emin değilim ama yapabiliriz de yapmayabiliriz de. Ya da ben biraz daha burada otururum. Bilmiyorum. Yani RX1 videosu da güzel oldu bence. Onu da izleyin. İzlemediyseniz onu da karta bırakırım unutmazsam. Bakayım sese. Evet, ses de gayet güzel geliyor.
Evet, yani dostlar, böyle bir videoydu bu da. Şimdi aynı tişört olacak diye endişeleniyorum ama üçüncü tişört keşke getirseymişim yanımda. Ya da biraz daha kullandıktan sonra mı çeksek o videoyu? XT200 uzun kullanım testi videosunu yayınlayacaktım aslında. Videosunu çekmeyi düşündüm bir an. Abav. Güncellemeye çok güzel özellikler geldi fakat şarjı biraz az gitti bugün. Bir garipsedim yani. Ya da bakayım az mı gitti, bana mı öyle geliyor? Şimdi bir editörüm Özge'ye yazmıştım ben çünkü vloga başladım diye. 14.14'te bir saat, bir buçuk, bir saat, bir saat gitmiş. Evet, az gitmiş. Yani daha önce 1,5-2 saat rahat giriyordu ama tam şarjda değildi buraya geldiğimizde. Çünkü güncelleme yaparken ne kadar şarj yediğini bilmiyorum. Öncesinde de şarj edeli birkaç gün olmuştu. Belki orada video çekmişimdir. Hatırlamıyorum tam. Ama şarjı bugün biraz az gitti. Beni üzdü biraz. Ama yine de üzmüyor. Ama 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 oldu biraz. Şöyle benim powerbanklerim var. Direkt takıyorum. Type-C'den şarj olduğu için powerbank'ten de hızlı şarj oluyor ki powerbank'in hızlı şarj desteği var. O açıdan çok daha avantajlı oluyor. Şarjdayken kullanılabildiği söyleniyordu. Ama şu an ben kullanamıyorum. Yani güncellemeden sonra belki düzelmiştir. Ama şarj aletinin gücü yetmiyor muhtemelen. Powerbank'in veya şarj aletlerinin çok çeşitli şarj aletleri denedim ama ya da kendi şarj aletini arıyor olabilir. Çünkü Hakkı Alkan'ın bir videosunda izlemiştim. Şöyle ki o XD4 kullanıyor. XD4'ü şarjda kullanmak için sadece kutusundan çıkan şarj adaptörünü kullanabiliyoruz. Apple'ın şarj adaptörü bile, yani MacBook Pro'nun şarj adaptörü bile şarjdayken kullanmamıza olanak sağlamıyor demişti. Muhtemelen şarj aletini de tanıyor olabilir yani. Şarj adaptörüyle de ilgili bir şey olabilir veya voltajla alakalı bir şey olabilir. Yani belki kendi şarj aletinden 9 volt çekiyordur vesaire gibi bir olay olabilir. Çünkü çekim yaparken ciddi bir güç sarf ediyor makina. Bugün böyle güzel video çektik ya. Biraz daha makine şarjı olsun. Ben biraz daha böyle piknik tadında biraz bir eğleneyim burada. Böyle vloglar benim tek başıma biraz güzel olmuyor. Onun için önümüzdeki günlerde, daha doğrusu önümüzdeki günlerde değil. Bakayım. Yok, bu videodan önce 8 Kasım Pazar günü editörüm Özge ile bir vlog yayınlamış olacağız. Zaten siz bu Kasım ayı planlarında 1 Kasım Pazar günü aylık akış videosundan izleyebilirsiniz.
Böyle eğlenceli videoları genelde pazar günü yayınlamaya çalışıyorum. Mesela bakıyorum bir tek Ekim ayında iki tane eğlenceli video üst üste denk gelmiş. 25 Ekim pazar günü ablamın bana yaptığı sürprizi yayınlayacağız. O sürprizin ne olduğunu ben hala bilmiyorum. Çünkü hala videoyu çekmedik. Bakıyorum 28 Ekim çarşamba günü ise editörümüzle yeni bir format denedik. Online olarak o bana soru sordu, ben cevapladım şeklinde bir video yayınlayacağız. O da daha çekilmedi. Nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama yayınlayacağız 28 Ekim çarşamba günü. Yani siz yayınladık, siz izliyorsunuz. Çünkü siz bu videoyu minimum 8 Kasım pazar günü izliyorsunuz. Yok evet. Minimum 8 Kasım pazar günü izliyorsunuz ama. Neyse, yürüyüş yaparsam tekrar açarım. Yapmazsam diye bir kapanış yapayım. Sizleri çok seviyorum canlarım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yeni videolardan anında haberdar olmak için zili aktifleştirmeyi ve aynı zamanda bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu da böyle bir vlogtu. Bye bye.